Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. Dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
GORATİPS TV'ye tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 21 Haziran Pazartesi'nin size analizlerini yapacağım. Bugün sizin için arkadaşlar toplamda 6 maç seçtim. Ve bugün arkadaşlar birazcık daha farklı bir sisteme çıkacağım. Farklı bir sistem yapacağım. Bugün arkadaşlar birazcık daha böyle eski sistemlere döneceğim. Neden diye soracak olursanız, başta eski sistem derken neyden kastediyorum onu söyleyeyim. Bugün arkadaşlar birazcık daha yüksek oranlı maçlar denemesi yapacağız. İşte ne bileyim 1.70, 1.80, 2 o tarz hani oranlara kaçacağım arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız şu an bilmiyorum yani nasıl bir düzenin içindeyiz. Gerçekten çok saçma bir olay dönüyor. Yani ben bunu hissediyorum açıkçası. Bize verilen oranlar, dayatılan oranlar 1.10, 1.15, 1.08. Yani açıkçası imkansız ya böyle. Ben hayatım boyunca ilk defa bu kadar saçma sapan bir oran sistemi görüyorum ya. Yani bunca yıldır bakın daha böyle ben 1 liralardan beri hani kaç yıl olsun ya hani 2008'den beri 2009'dan beri yaklaşık bir 11-12 yıldır arkadaşlar iddaa oynuyorum. Hatta belki daha fazlası vardır. Ben hayatım boyunca ilk defa böyle bir oran sistemi gördüm. Yani baktığınızda daha önceden hani Barcelona'ya bile minimum 1.05 oranlar verilirdi. Böyle 1.10'lar oran 1.10 oranlar verilirdi. Şimdi arkadaşlar ya ülke maçında her an her şey olabilir. 1.07, 1.04, 1.08 böyle saçma sapan oran sistemi var. Yani baktığınızda İngiltere'ye 1.010, 1.14 oran açılıyor. Fransa'ya 1.17 oran açılıyor. Gerçekten ben ilk defa bu kadar saçma bir oran sisteminin içindeyim arkadaşlar. Bu yüzden ben birazcık da bakalım deneyelim. Belki bu şekilde güzel kazançlar elde ederiz. Çünkü baktığınızda evet küçük oranlardan da kazanıyoruz. Hani çok büyük sürprizler de geliyor. Baktığınızda Fransa berabere kaldı, İngiltere yenildi, İngiltere berabere kaldı, büyük büyük böyle İspanya berabere kaldı şeyler oluyor. Saçma sapan sürprizler oluyor ve kesinlikle hani kazanmak için hiçbir ortam yok. Baktığınızda maçlar 0-0 bitiyor, 1-1 bitiyor, ne KG çıkıyor ne üst çıkıyor. Cidden yani insanların kaybetmesi için ellerinden geleni yapıyorlar ve şu an artık masa üstünde mi oynanıyor bilmiyorum, masada mı bitiyor maçlar bilmiyorum ama gerçekten saçma bir düzen var. Bu yüzden arkadaşlar ben size o kadar fazla basmanızı önermiyorum. Bugünkü vereceğim maçlar eğer aklınıza yatıyorsa arkadaşlar dediğim gibi oynayabilirsiniz. Bugün sizin için daha çok yüksek oranlı maçlar seçtim. Yani yüksek oranlı derken açıkçası böyle 1.70, 1.80, 2 o tarz oranları seçtim. Siz de arkadaşlar bu şekilde deneyebilirsiniz. Aralarından 3 tane maçı seçip izlerini beğeniyorsanız kanala abone olursanız, daha abone olmadıysanız tabii abone olursanız, videoya like atarsanız ve yorum atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bugün için gerçekten güzel analizlerim var. Sizin de aklına yatan farklı düşünceleriniz varsa bunu da yorumda belirtebilirsiniz.
Diyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim ben. Arkadaşlar biliyorsunuz ben golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Golvar.com ne diye soracak olursanız insanların bahislerinin analizlerini paylaştığı bir site ve haber sitesi. Burada güncel haberlere de bakabiliyorsunuz. Günlük olarak ben YouTube'da bahsetmedim. İki tane bahisimi oraya veriyorum. Oradan arkadaşlar gidip bakabilirsiniz. İşte mesela bugün ayın kaçı? 20'si. 20'si için iki tane maç vermiştim. Onlara girip bakabilirsiniz. Hani dünkü maçlara falan da bakabilirsiniz. Orada da gerçekten iyi ilerliyoruz. İyi sonuçlar alıyoruz. Bunun dışında arkadaşlar bir canlı Telegram grubu var. Oraya da üye olabilirsiniz. Orada da güzel kazançlar elde ediliyor. Altta açıklama kısmında linkleri var. Oradan üye olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle geri geleyim. 6 tane dediğim gibi sizin için maç seçtim. İlk olarak Makedonya maçından başlayacağım. Bakın şimdi arkadaşlar. Yani tamam, Hollanda çok iyi futbol oynuyor, iyi işler yapıyor, bilmem ne cartçurt ama yani baktığınızda 1.16, yani 1.16 gerçekten bu maçın hakkı 1.16 oran değil yani. Oyna yani 1.16'ya sen 1.16'dan bir şey kazanman için açıkçası bu maça 1000 lira basman lazım. 1000 lira bastığında 116 lira para alıyorsun bu maçtan arkadaşlar. 116, 160 lira para alıyorsun. Ama yani kaybetme ihtimali o kadar yüksek bir maç ki baktığınızda hani Hollanda'nın artık çıkacak ya, çıktı yani gruptan, herhangi bir şey yok. Amacı yok bu şeyde. Makedonya'ya baktığınızda onların da amacı yok. Onlar da artık iki maçta da iki mağlubiyet aldı. Ama yani Makedonya'nın açıkçası son maçı, turnuvadaki son maçı. Hollanda da çıkmaya garantiledi. Hani belki son artık olan o iki maçta yenildik lan, hani taraftarımıza kendimizi affettirelim deyip yenemez mi yani bu maçı? Bence yener ve büyük bir sürpriz mi? Hayır, büyük bir sürpriz değil. Bence çok olası bir bahis olarak karşımıza çıkıyor. Evet, şeyi önerecek miyim size? Hayır, Kuzey Makedonya'nın kazanmasını açıkçası önermeyeceğim tabii ki. Ama olabilecek bir senaryodan bahsediyorum. Yani buraya 1000 lira basarsanız açıkçası kazanmak için tamamen 1000 liranızdan olursunuz. Hani gelebilir. Yani %80 belki Hollanda yenecektir. O ihtimaller o şekilde gösteriyor. Ama gerçekten oran sistemi çok saçma. Hemen şeyden bahsedeyim. Ben bu maç hakkında ne düşünüyorum arkadaşlar? Ben KG var düşünüyorum. Baktığınızda fena olmayan bir oranı var. 1.73 oran var. Yani 1.73 ne? Neden 1.70 değil, 1.75 değil? Yani tam bunların artık saçmalıklarını bir şey demiyorum ben. KG var'a yöneleceğim ben arkadaşlar. Baktığınızda Makedonya her maçında, gruptaki her maçında gol attı. Ve hani Makedonya bu elemelere gelmeden önce Dünya Kupası elemelerinde de baktığınızda Almanya'yı yendi. Liechtenstein'e 5 tane attı. Romanya'da da 3-2 yenildi. Gol atabiliyorlar. Bence Hollanda'ya atacaklardır. Hollanda da gruptan çıkmaya garantiledi. Bu şekilde arkadaşlar ben KG var'a yöneleceğim. Hani Hollanda'da gol atacaktır.
Makedonya da gol atacaktır. Hani dediğim gibi Makedonya bir sıkıntı çıkartmaya çalışırsa maç 0 bile bitebilir. İstiyorsanız sürpriz kuponlarınıza deneyebilirsiniz bunu. Hemen şu şey gitsin. Daha sonra arkadaşlar Ukrayna şey maçından bahsedeceğim. Avusturya maçından bahsedeceğim. Baktığınızda bu maçlarda arkadaşlar bize kesinlikle 0 dayatılıyor. Neden diye soracak olursanız baktığınızda iki takım içinde bir puan gerçekten tamamen yeterli oluyor. Eğer bu maç berabere biterse iki takım da bu gruptan çıkabiliyor. Neden diye soracak olursanız, ulan Avusturya 3. oluyor nasıl çıkabiliyor diye soracak olursanız en iyi 3 şeklinde çıkabiliyor. En iyi 3'ün belirlenmesine biliyorsunuz biz de Türkiye olarak şu an onu bekliyoruz. O en iyi 3 nasıl olacak falan diye. İlk bakıldıkları şey arkadaşlar en iyi 3'te puan. Yani baktığınızda bazı grupların üçüncüsünün 1 puanı var. Bazı grupların üçüncüsünün 3 puanı var. Eğer bu grupta bir beraberlik çıkarsa bu maçta en iyi yani üçüncünün 4 puanı olacak. Bu yüzden diğer grupların önüne geçecek ve beraber çıkacaklar açıkçası arkadaşlar. Bu yüzden hani maça baktığınızda maçın olayı 0 şu şekilde 0'ın oranını göstereyim. Zaten hani oranlardan da bakıldığında 1.81 oran 0 şeklinde gözüküyor. Ama baktığınızda ben açıkçası arkadaşlar evet 0 bitebilir diye düşünüyorum. Hatta skor tahminimde 1-1 şeklinde düşünüyorum. Ama ben açıkçası hani 0 bitme ihtimalinin yanında Ukrayna'nın da kazanabileceğini düşünüyorum bu maçta. Baktığınızda Ukrayna gerçekten sağlam bir takım ve sağlam işler başarıyor. Özellikle Hollanda karşılaşmasında izledim. Ben bir ara çeviriyor dedim. Yani 2-2'yi yakaladı. Ondan sonra sıkıntı oldu. Çeviremedi. Hani Kuzey Makedonya maçında da 2 tane gol attı. İlk yarıdan güzel oynadı. İlk yarıdan mı atmıştı? Aynen ilk yarıdan atmıştı. Onda da güzel oynadı. Açıkçası ben Avusturya'ya karşı bir şey yapacağını düşünüyorum ben Ukrayna'nın. Kazanacağını, yani kazanabileceğini düşünüyorum. Hani baktığınızda maçın olayı evet 0. Hani yüksek oran ne deneyebiliriz bunda falan diye soracak olursanız bu birazcık daha benim fantastik bir düşüncem. Birden 0 olabilir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten Ukrayna'yı bu maçta daha avantajlı görüyorum. Belki ilk yarıdan goller atıp kazanabilir bu maçı. Yani kazanabilir dedim. Şey yapabilir. İlk yarıdan goller bulup bir şey yapabilir diyorum. Daha sonra Avustralya belki eşitliği yakalar ve bu şekilde 0 bitebilir. Hani 1-1 skor olur. Şu an aklımdaki skor tahmini 1-1. Onun dışında 1'den 0 olur. Bu şekilde arkadaşlar deneyebilirsiniz. Ya da hani böyle birazcık daha sürpriz kuponu şeklinde yapacaksanız 1'den 0 çok çok sürpriz biliyorsunuz. İlk yarı 1 3.50 mine oranı vardı. Onu da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çok mantıklı olarak duruyor. Ben açıkçası deneyeceğim. Yani ilk yarı 1'i deneyeceğim. Ondan sonra Bohemians maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Bohemians Shamrock maçından bahsedeceğim. Bu karşılaşma için de ben direkt KG VAR'a yöneleceğim. Çünkü Shamrock arkadaşlar biliyorsunuz şu an ligin birincisi ve baktığınızda çıktıkları 16 karşılaşmanın arkadaşlar 15'inde gol atmaya başarmışlar. 16 karşılaşmanın 15'inde de gol atmaya başarmışlar. Atamadığı karşılaşmada da ilk yarıdan kırmızı kart görmüşler ve 1-0 yenilmişler. Baktığınızda da karşılarında Bohemians gibi çok fazla gol istatistiği olan bir takım var. Hemen şu şekilde size göstereyim.
16 maçta arkadaşlar 29 tane gol atan bir Bohemians var. Ben bu karşılaşmada atacağını düşünüyorum. Shamrock'a da söyledim. Şu an kötü bir dönemden geçmesine rağmen goller atabiliyor. Son karşılaşmasında kazanmıştı. Ben bu karşılaşmada da hani atacağını düşünüyorum açıkçası. En kötü 1-1 gibi bir skorla bitebilir diye düşünüyorum. Ben KG var'a yöneleceğim. KG var gerçekten mantıklı duruyor arkadaşlar. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Drogheda Dundalk maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Ben bu karşılaşma için de açıkçası direkt 2.5 üste yöneleceğim. Neden diye soracak olursanız, hani Drogheda'ya baktığınızda arkadaşlar çok fazla böyle değişik maçları var. Ligin zaten şu an en fazla gol atan takım konumunda. Hani Bohemians'ta bu şeyi paylaşıyorlar. Karşılarında da Dundalk var. Dundalk'a baktığımda arkadaşlar Dundalk şu ana kadar çıkan 16 maçın 14'ünde de gol bulmuşlar. Yani ben açıkçası bu karşılaşmada da bir tane gol bulabileceklerini düşünüyorum. Baktığınızda Drogheda da yani çok golcü kimliğiyle zaten ön plana çıkıyor. Son maçında da bir 5 tane gol yemişlerdi açıkçası Bohemians'tan. Beni gerçekten çok şaşırttılar. Bakın 4-1, 3-1, 7-0 gibi şeyleri var. Böyle fantastik skorları var. Yani bu karşılaşmada da bu tarz bir şey çıkabileceğini düşünüyorum ben. Bu yüzden 2.5 üste yöneliyorum arkadaşlar. Siz de 2.5 üste yönelebilirsiniz. Yani ben açıkçası Dundalk'ın da gol atacağını düşünüyorum. KG vardan 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. Daha sonra Finlandiya Belçika maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar baktığınızda şu an Belçika artık çok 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 büyük bir fark yemezse bu karşılaşmada kesinlikle artık tamam bu gruptan çıkacağını düşünüyorum. Yani zaten hani fark yese de sanırım garantileri diye düşünüyorum. Çünkü ikili avarajdan Rusya'ya da geçiyor. Rusya Danimarka'ya kazansa. Bu yüzden arkadaşlar hani bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum ben bu karşılaşmada Belçika'nın. Belçika birazcık daha rahat olacaktır. Finlandiya'ya baktığınızda Danimarka karşılaşması da güzel bir galibiyet almadı aslında. Güzel bir galibiyet demeyeyim. Yani Eriksen'in kalbinin durması bilmem ne, Danimarkalı oyuncuların motivasyon düşüklüğü. Orada bir tane salladılar ve bu şekilde maç bitti. Rusya maçına baktığımızda o maçta da hani ne oldu ne bitti anlamıyorum. O maçta 1-0 bitti. Fazla gollü olmadı. Çünkü Finlandiya'nın arkadaşlar çok keskin bir savunması var. Bu takımın gerçekten bir atak gücü yok. Hani atak yapamıyorlar, gol atamıyorlar. Kendileri kapanıyorlar. Bu şekilde gol atmaya çalışıyorlar kontrada. Bu karşılaşmada da ona benzer bir taktikle çıkacaklardır. Finlandiya Belçika maçında açıkçası Belçika artık kesinlediği için birazcık daha salacaktır şeyi. Şans vermediği oyunculara verecektir şans ilk 11 şeyini. Finlandiya'da en kötü bir beraberlik isteyecektir bu karşılaşmada. Hani gene kapanacaktır, bir şey falan yapacaktır. Kontra falan deneyecektir. Ben arkadaşlar bu maçın olurunu açıkçası 2-3 gol olarak görüyorum. Yani baktığınızda Belçika böyle çılgın işler yapmıyor. Daha çok oturaklı oynuyor. Topu ayağında tutuyor. Hani Finlandiya'da kapanacaktır. En kötü 2 tane gol çıkacağını düşünüyorum. Yani 2 tane 3 tane gol çıkacağını düşünüyorum.
2-3 gol arkadaşlar en mantıklı karar. Bunun dışında Rusya Danimarka maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar ben bu karşılaşmada kısa bir analizini hemen anlatayım. Ben bu karşılaşmada düğümün ikinci yarı çözüleceğini düşünüyorum. Danimarka bence bastıracaktır. Çünkü baktığınızda her karşılaşmada bastırıyor. Finlandiya maçında da çok iyi oynadı. Belçika maçında da çok iyi oynadı. Özellikle Belçika maçında efsaneydi ama Kevin De Bruyne Danimarka'nın fişini çekti. Rusya'ya da baktığımızda Rusya'da genel olarak kapanan bir takım. Bu karşılaşmadan gruptan çıkabilmek için en kötü bir tane şey isteyecektir. Beraberlik isteyecektir. Yani Finlandiya karşılaşmasını beklemeksizin beraberlik alıp ya da hani galibiyet alıp çıkmak isteyecektir açıkçası. Aklımdaki düşünce budur ama Danimarka bence buna izin vermeyecektir. Onların da aklındaki şey senaryo. Çünkü avarajları fena değil. -2 avarajları var. Bu karşılaşmadan 2-0 gibi bir skorla falan ayrılabilirlerse güzel olacaktır onlar için. Ben öyle de düşünüyorum açıkçası. Ben Rusya'nın gol atabileceğini düşünmüyorum. Danimarka'nın bu karşılaşmada böyle 2-0 gibi bir skorla kazanacağını düşünüyorum. Baktığınızda arkadaşlar KG yok. Bana çok mantıklı geliyor. Çünkü Danimarka'nın çok keskin bir savunması var ve yemeyecektir diye düşünüyorum. Bu karşılaşmanı yemeyecektir diye düşünüyorum. Beceriksiz <laughs> Rusya'ya karşı. Ya da ben düğümün ikinci yarı çözüleceğini düşünüyorum. En fazla golün, en çok golün ikinci yarı çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Mantıklı olarak geldi bana. Dediğim gibi arkadaşlar bugün birazcık daha yüksek oranlara yöneldim dediğim gibi size. Baktığınızda hangi maçları kombinleyebilirsiniz diye soracak olursanız açıkçası Makedonya maçına KG var ve Bohemians maçına KG var. Çok mantıklı duruyor. İki maçta bana çok mantıklı geldi. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Hani üçüncü maç hangisine ekleyelim derseniz Drogheda maçına 2.5 üst deneyebilirsiniz. Fena olmayan karşılaşmalar. Yani bunun dışında yüksek oranlı bir Ukrayna maçı verdim. Skor oynayabilirsiniz 1-1. Ben mesela şey yapacağım. Yarın için yani bugün için Ukrayna maçına 1-1 skor ve Danimarka maçına arkadaşlar 0-2 skor, ikisini birleştirip bir 10 lira sallayacağım bir skor tahmini kuponu yapacağım. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hani bu sistemi birazcık daha alaşağı etmeye çalışalım, kazanmaya çalışalım diyorum. Umarım analizimi beğenmişsinizdir. Analizimi beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanala abone olun ve yorum atın, like atın. Gerçekten buna ihtiyacımız var diyorum. Ve kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.